Merhabalar Engelsiz TV takipçileri. Bugün sizlere GETEM ve Storytel'den bahsedeceğim biraz. GETEM, Boğaziçi Üniversitesi Mithat Alam Film Merkezi, Boğaziçi Üniversitesi Mithat Alam Görme Engelliler Eğitim ve Teknoloji Laboratuvarı kısa adıyla. Orada binlerce, on binlerce sesli kitap ve binlerce sesli betimlemeli film var. Oradan herkes, isteyen herkes kitap dinleyip film izleyemiyor, film dinleyemiyor. Oradan sesli betimlemeli film izleyebilmek, dinleyebilmek ve sesli kitapları dinleyebilmek, okuyabilmek için oraya kayıt olmak gerekiyor. Bunun için de görme engelli olduğunuzu belgeleyen bir körlük belgesi yollamanız, oraya bildirmeniz, iletmeniz gerekiyor. Ben de bu belge var. Maalesef mi, çok şükür mü, galiba maalesef. Ablam sağ olsun bu belgeyi oraya mail attı ya da fotokopi, fax çekti, bilmiyorum. Onlar da bana bir kullanıcı adı ve şifre verdiler. Bu sayede bazı onların bünyesindeki bütün sesli betimlemeli filmleri ve sesli kitapları dinleyip okuyabiliyor, dinleyebiliyorum, izleyebiliyorum. İlk başladığında, yani ben oraya ilk kayıt olduğumda bünyelerinde 200 küsür sesli betimlemeli film vardı. Şimdi bini geçti. Bünyelerindeki sesli betimlemeli filmlerin sayısı. Ama ben GETEM'i kendi başıma iPhone'dan açamıyorum. Bilgisayar gerekiyor bunun için. Bilgisayar kullanmayı da beceremiyorum. Bilmiyorum. Onun için özel bir kurs yapmam gerekiyor galiba. Özel başka bir kursa gitmem lazım sanırım. O kursa gitmediğim için, daha şimdilik gitmediğim için bilgisayar kullanamıyorum. İşlerimi, bu tarz işlerimi, bilgisayar gerektiren işlerimi genelde iPhone'la hallediyorum, halletmeye çalışıyorum. Mail yazmadır, gelen mailleri okumadır falan filan. Biraz GETEM'den, biraz da şimdi sıra geldi Storytel'e. Storytel'den bahsedeyim size. GETEM'e kendim giremediğimi söylemiştim. Bir de Storytel var. Storytel'i GETEM'den daha sonra duydum. Storytel bir sesli kitap dükkanı, online sesli kitap dükkanı. Yıllık tam olarak ne kadar bilmiyorum ama aylık Eğer yıllık ödeme yaparsanız yaklaşık %40 indirim oluyor ve aylık 3 euro 85 sente geliyor. Getem'e isteyen herkes kitap seslendirebiliyor. Ama Storytel'e kitap seslendiren kişiler ses eğitimi, diksiyon eğitimi alan kişiler oldukları için kitapları duygu katarak okuyorlar. Seslerini alçaltıp yükselterek, duygu katarak, duygularını, kitapların duygusunu size yansıtarak okuyorlar. Bu yüzden Storytel'den kitap dinlemeye bayılıyorum. Muhtemelen değil ama belki de Storytel'in en iyi müşterisi, en çok kitap okuyan, kitap dinleyen müşterisi benimdir. Tabii böyle bir şey olduğunu sanmıyorum ama sürekli sık sık, sık sık dışarı çıktığım için tiyatro provası olsun, hasta jimnastiği olsun, arkadaşlarımla buluşmak için kafeler, bar, kafeye, bara gitmek olsun, odur budur. O yüzden sık sık yolda olduğum için, yollarda olduğum için, yollardaki vaktimi de Storytel'den kitap dinleyerek geçirdiğim için olabilir. Belki de en iyi müşterileri benimdir Storytel'in. Benim en sevdiğim yazar, eskiden de kitap okurdum. Kitap okumayı çok severdim. Ama sesli kitap ya dinlememiştim ya da dinlediysem de şu an hatırlamıyorum. Radyo tiyatrosu dinlemiştim, dinlerdim ara sıra ama denk gelirse. Sesli kitaplara gelince, ben eskiden de kitap okumayı severdim ama şimdiki kadar çok okuyor muydum hatırlamıyorum. Bir kitaplığım vardı. Şu üstünde bir yüzlerce kitap vardı. Hatırlıyorum. Hatta en sevdiğim kitaplardan biri de Bronte Kardeşler miydi? Bronte Cinayetleri miydi? Ondan emin değilim. Neyse, ben Storytel'e geçeyim. Storytel, en sevdiğim yazarlardan biraz bahsetmek istiyorum. Mehmet Murat Somer'in 12 kitaplık Hop Çekiyaya kitaplarının tamamını körlüğümden önce okudum. Körlüğümden sonra Körler Alfabesi Braille'le okuyamadığım için sesli kitap olarak dinleyebiliyorum. Storytel'e 4 tanesi geldi bu 12 kitabın. O dördünü de dinledim. Geriye kalan 8'i maalesef Gelmedi. Keşke seslendirilse, Storytel'e konsa onları da seve seve dinlerim. Benim en sevdiğim diğer bir yazar Elif Şafak'tır. Elif Şafak'ın hemen hemen bütün kitaplarını okudum. Hepsini okudum diyemem ama hemen hemen bütün kitaplarını okudum herhalde. En sevmediğim, Elif Şafak'ın sevmediğim kitabı var mı diye düşündüm. Şimdi aklıma geldi. Galiba Bit Palas. Mahrem çok güzel. Kayıp Ağaçlar Adası çok güzel. Baba ve Piç çok güzel. Üç Kız Kardeş miydi? Yok, Havva'nın Üç Kızı hatırladım. O çok güzel. Ama galiba Bit Palas'ı beğenmedim. Bit Palas'ı hiç beğenmedim. Az falan da değil. Hiç beğenmedim. Ama yazı tarzı, yazı dili en sevdiğim, en beğendiğim kişi Elif Şafak. O da benim en sevdiğim arkadaşım, dostum, kardeşim. Saide ile aynı yerde oturuyor. Saide şu anda yıllardır Strasbourg'da yaşıyor. Türk Konsolosluğu'nda çalışıyor. Elif Şafak da Strasbourg doğumlu. Şimdi konunun ne alakası var derseniz ben de bilmiyorum. Aklıma geldi söyledim. Sunshine. Sunshine mıydı, Sonnenschein mıydı unuttum.